Merhaba arkadaşlar. Üçgende alan test iki ile devam edelim. Birinci sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Hemen başlayalım birinci sorumuzla. Ee, şöyle A B C ikizkenar üçgen demiş. A B C ikizkenar üçgen A C ile B C on üçmüş. Yani buradaki uzunluk on üç, buradaki uzunluk on üç olarak verilmiş bize. Ee, buna göre A B on birim, A H uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle yapalım. İkizkenar bir üçgen olduğu için dikmeyi indirmiş olsak, şuradan dikme indirmiş olsak şurası doksan derece olacak. beş birim beş birim olacak. O zaman buradaki uzunluk on iki olacak. Demek ki on iki çarpı on bölü iki, on iki çarpı on bölü iki eşit olacak burada x çarpı on üç bölü ikiye. X çarpı on üç bölü ikiye eşit olacak. Çünkü aynı üçgenin alanından bahsediyoruz. Bölü ikiler birbirini götürdü. yüz yirmi bölü on üç olarak çıkmış olur o zaman x değerimiz arkadaşlar. Burada cevabımız da D şıkkı olacaktır. Geçelim bir sonraki soruya. Yine ikizkenar bir üçgen var. İkizkenar üçgende yapılacak işlem belliydi. Dik indirmekti. Diki indirdiğimiz zaman tab- taban uzunluğu toplamda on sekiz birimse dokuzu buraya, dokuzu da buraya kalacak. Buraya dört birimlik bir parça kaldı. A B D üçgensel bölgesinin alanı soruluyor. Şu üçgenin alanı sorulduğuna göre yükseklikle tabanın çarpımı. Burada tabanımız beş. Yüksekliğimizi bulmak istiyoruz. Hemen dikten dik indiği için Öklit bağıntısı h kare eşittir dört çarpı dokuz, h eşittir altı olarak bulunur. H'ı altı olarak bulduktan sonra getir yerine yaz h'ı. Şöyle h'ı yerine yazarsak altı çarpı beş bölü iki. altı çarpı beş bölü iki bu üçgenin alanı otuz bölü ikiden on beş olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız burada B şıkkı oluyor. Hemen geçelim bir sonraki soru. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Üçüncü soru burası A C uzunluğunu on iki olarak vermiş. Bakın şuraya on iki vermiş. dört çarpı on iki bölü iki bu taralı alanı veriyor. dört çarpı on iki bölü iki bu taralı alanı veriyor. Aynı zamanda x ile altının çarpımının yarısı da aynı üçgenin alanı veriyor. Çünkü buraya ait yükseklik dışarıya düşmüş oluyor. Dolayısıyla burada x çarpı altı bölü iki de aynı alanı veriyor. dört çarpı on iki kırk sekiz. kırk sekiz altıya bölerseniz x değerimiz burada sekiz olarak bulunur. Cevabımız da B şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz burada e, A D B açısına A D B yani şuradaki açıya on beş derecelik bir açı demiş. Bizden A B C üçgeninin yani şuradaki taralı üçgenin alanı sorulmuş. Arkadaşlar şunu yapacağız. on beş yetmiş beş doksan üçgenin özelliğini biliyoruz. Neydi? Tabanın dörtte biriydi. Taban uzunluğu on altı olduğuna göre on altının dörtte biri, o zaman buradaki uzunluk dört olarak geliyor. Şurayı da bize on bir olarak vermiş. O zaman dört çarpı on bir bölü iki bu üçgenin alanını verecek. Bu da yirmi iki olarak bulunur.
Evet, geçelim bir sonraki soruya. altmış derece var arkadaşlar. altmış derece var ve kenarlarında da eşitlik varsa yapacağınız en iyi şey şu iki noktayı birleştirerek burada eşkenar üçgen elde etmek olacak. Hemen e, altmış derece geriye kalır yüz yirmi derece ikiye böldüğünüzde altmış altmış bölecek. O zaman şuradaki açımız da doksan derece. Burası da altı birim. altı birim on birimse şurası sekiz birim. O zaman bu üçgenin alanı altı çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört olarak geliyor. Buradaki üçgenin alanı ise arkadaşlar şöyle yaparsanız altının karesi kök üç bölü dört. otuz altı bölü dörtten dokuz kök üç olarak geliyor. İkisinin toplamı dokuz kök üç artı yirmi dört. Burada cevabımız D şıkkı olur. Evet, bir üçgenin alanı ile bir bilinen bir kenarı ile o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısına eşittir. Bir üçgenin alanı bilinen bir kenarı ile o kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısına eşittir. Kenarlarından herhangi ikisi dört santim ve altı santim uzunlukta olan bir ikizkenar üçgenin alanı en fazla ne olabilir diye soruyor. Arkadaşlar iki tane üçgen çizelim. En azından görelim bunların ne olduğunu. Şöyle yaptım. Birinci üçgenimiz bu olsun. İkinci üçgenimiz de şöyle olsun. Yani ikisini de deneyelim. Yani buralar dört, dört, altı olsun ya da altı, altı, dört olsun. İkizkenar üçgen sonuçta. Bunların alanlarını bulmaya çalışacağız. İkizkenar üçgen olduğuna göre dikmeyi indirdim. Aynı şekilde buradan da dikmeyi indirdim. İkisini de aynı anda yapayım. Ee, görelim. Şurası dört, burası üç, üç. Pisagor bağıntısını uygularsanız on altıdan dokuzu çıkarttığınızda yedi. Yani buranın kök yedi olduğunu görürsünüz. Burası iki, burası iki, burası doksan derece. otuz altıdan dördü çıkartırsanız otuz iki, yani buranın da dört kök iki olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bu durumda e, altı çarpı, yani buradaki üçgenin alanı altı çarpı kök yedi bölü iki, yani üç kök yedi olacak. Ya da dört kök iki çarpı dört bölü iki sekiz kök iki olarak bulunacak. Hangisi daha büyük? sekiz kök iki daha büyüktür. Ee, eğer büyüklüklerine karar veremiyorsanız karelerini alın. üç, üçün karesi dokuz, dokuz kere yedi altmış üç, sekizin karesi altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz. Buradakinin daha büyük olduğunu görmüş oluruz. Devam edelim. kırk beş derecelik bir açımız var. kırk beş varsa hiç düşünmeden karşısına dikme indirebiliyorduk. Dikmeyi indirdik. Arkadaşlar buranın doksan derece olduğunu görüyoruz. O zaman bu uzunluk altı, bu uzunluk altı. Buraya da sekiz birimlik parça kalıyor. Yani gerçi şey öyle önemli değil. Şuradaki sekiz ve altı diye parçalamanızın hiçbir önemi yok. Çünkü bize bu üçgenin alanını soruyor. altı çarpı on dört bölü iki. kırk iki olarak bulunur. Ama isterseniz şunu da yapabilirdiniz. Sinüs alandan bir bölü iki çarpı altı kök iki çarpı on dört çarpı sinüs kırk beş diye de yazabilirdiniz sorunun çözümünü. Bu şekilde de bir çözümü var ama benim kolayıma bu daha çok geliyor. Onun için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi bu da yine e, sinüsle alakalı bir soru ama A B kenarı üzerinde B C ve A C kenarlarına eşit uzaklıkta bulunan A B kenarı üzerinde buraya ve buraya eşit uzaklıkta, yani sonuçta bunun uzantısı böyle olacağı için şunlar birbirine eşit olacak nokta, e, kenarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların bu kenarlara olan uzaklığı kaç santimdir?
E, kenarlarına eşit uzaklıkta bulunan noktanın bu kenarlara olan uzaklığı kaç santimdir? Bizden bunu istiyor sanırım. Şöyle buradaki parçayı istiyor. Arkadaşlar şöyle yapabilir miyiz acaba? Ee, buradan şu noktadan itibaren burayı birleştirdiğimiz, hatta şurası da açıortay olmak zorundadır. Çünkü bunlar birbirine eşittir. Ama açıortaya çok da ihtiyaç olacağını sanmıyorum. X çarpı on iki bölü iki, x çarpı on iki bölü iki artı x çarpı altı bölü iki. Yani şuranın alanıyla buranın alanının toplamı. X çarpı altı bölü iki eşit olacak. Ee, bunu şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar, e, şöyle bakın, çok dikkatli izleyin. Şuradan düşünüyorum. doksan, on iki. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı şurası altı. altı çarpı altı bölü iki de bu üçgenin alanına eşittir. altı çarpı altı bölü ikiye eşit olacak. Buradan bölü ikileri götürürseniz on iki x, altı x, on sekiz x eşittir. Ee, o otuz altıya eşit oldu. X buradan ikiye eşit oldu. Zaten bizden x istemişti. Cevabımız iki olarak bulunur. Hemen geçelim dokuzuncu soruya arkadaşlar. dokuzuncu sorumuz ne diyor? D H uzunluğu altı, B C uzunluğunu vermiş mi? Vermemiş. A B uzunluğunu vermiş ama. A B uzunluğunu dokuz birim olarak vermiş. A B C üçgensel bölgesinin alanı nedir diye soruyor. Bir de B D ile B C'nin eşit olduğunu vermiş. Bakın şu uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit. Arkadaşlar hemen şu çizgiyi çizdiğimizde burada bir ikizkenar üçgen oluştuğunu görürsünüz. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Yani buradaki açılar birbirine eşittir. Bir de şunu biliyoruz ikizkenar üçgende. Tepeden, e, yani eşit olan açılardan indirilen yükseklikler birbirine eşitti. Yani şunu da çizebiliriz. Şuradan çizdiğimiz şu çizginin şu, şu yüksekliğin de biz altı birim olduğunu biliyoruz demektir. Burası da altı birim, burası da altı birimdir. O zaman altı çarpı dokuz bölü ikiden yirmi yedi olarak bulunmuş olacak bu sorunun cevabı arkadaşlar. Hemen onuncu sorumuzla devam edelim. A B C ve D E F birer üçgen. A C on sekiz, şuradaki uzunluk on sekizmiş. B C uzunluğu on ikiymiş. Şurayı yazalım isterseniz şöyle on iki. Şurası on sekiz olarak yazalım. Ondan sonra E F uzunluğuna dokuz birim olarak vermiş. Şurayı dokuz vermiş. E D uzunluğu nedir diye soruyor bize. Ve D E F'nin alanı, şuradaki üçgenin alanı e, bu üçgenin üç katına eşitmiş. Yani daha doğrusu üçte birine eşitmiş. D E F'nin alanına A dersek, şuranın alanı A, buranın alanı üç A. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu görmemiz lazım. Şuradaki açı alfa ise alfa, şuradaki dörtgene dikkat ederseniz şuradaki açımız da yüz seksen eksi alfadır. O zaman ben sinüs alandan yazıyorum. E D F'nin alanı, yani şuradaki alanı yazıyorum. bir bölü iki çarpı x çarpı dokuz çarpı sinüs yüz seksen eksi alfa. Sinüs yüz seksen eksi alfa da sinüs alfa ile aynıdır. üç A dediğimiz yeri de yazıyorum. bir bölü iki çarpı on sekiz çarpı on iki, on sekiz çarpı on iki çarpı sinüs alfaya eşit. E o zaman şöyle yapalım. A dediğimiz değer buna eşitse ben buradaki üç ile on sekizi sadeleştiriyorum. altı olarak yazdım. Şimdi tekrar bir daha düzenleyerek yazayım buraya. bir bölü iki çarpı altı çarpı on iki çarpı sinüs alfa eşit olacak. bir bölü iki çarpı, şu eşitlik güzel olmadı. Hemen düzeltiyorum. bir bölü iki çarpı x çarpı dokuz çarpı sinüs alfaya. Niye sinüs alfa? Sinüs yüz seksen eksi alfa sinüs alfa ile aynıdır. O zaman sinüs alfalar birbirini götürsün. bir bölü ikiler birbirini götürsün. altı çarpı on iki yetmiş iki, dokuz x'e eşit. X buradan sekiz olarak gelir. Cevabımız da B şıkkı çıkacaktır sevgili arkadaşlar. A H uzunluğu on birim olarak verilmiş. Şurayı on birim vermiş. A B C eşkenar üçgen. A B C bir eşkenar üçgense hemen şöyle yapabiliriz. Şu açımızın altmış derece olduğunu biliyoruz biz. Ee, buraya A demiş olsak şuradaki açımız otuz olduğu için buraya da iki A diyebilirim. Bu durumda iki A artı dört eşittir on artı A'ya. A dediğimiz değer buradan altıya eşit oldu. Burası altı. Buradaki uzunluk on iki birim olarak bulunmuş oldu. E bize lazım olan şey şurası, şuranın toplam uzunluğu da on altı. İsterseniz şuradaki açıya altmış derece deyip bu üçgenin A B T, A B D üçgensel bölgesinin alanını soruyor. Hemen şöyle yazabilirim. Çok da uzatmayayım. Bu taraftan çok karıştırmak istemiyorum. Sinüs alanından yapılır mı? Yapılırdı ama e, dediğim gibi ben burayı daha çok sevdiğim için bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Şurası otuz, doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü iki, altmışın gördüğü burası iki kök üç. O zaman arkadaşlar on altı çarpı iki kök üç bölü ikiden cevabımız on altı kök üç olarak bulunmak zorundadır. Cevabımız burada D, E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, burada on ikinci ve son sorumuz nedir diye bakalım. on ikinci ve son soru. A B uzunluğuna on birim vermiş. Hemen buraya B C uzunluğuna on altı birim vermiş. Ee, A noktasının B C kenarına uzaklığı ile C noktasının A B kenarına uzaklığının toplamı on üç. Şimdi buraya ve buraya olan uzaklıklar toplamı on üç. Şöyle diyelim, buradaki uzunluğa x, buradaki uzunluğa y diyelim. Şu x artı y'nin toplamı on üçmüş. Bunu biliyoruz. Peki x çarpı on altı bölü iki ile y çarpı on bölü ikinin birbirine eşit olduğunu biliyor muyuz? Evet, bunlar gitti. on altıyı ikiye bölersem sekiz x eşittir beş y'ye. Bu durumda arkadaşlar hemen getirip yerine x yerine beş k, y yerine sekiz k yazarsam demek ki y burada sekiz oluyor. X de beş oluyor. Bunu görmüş oluyoruz. Bizden ne istemiş oluyor? Alan A B C nedir diye soruyor. beş çarpı on altı bölü iki. beş çarpı on altı bölü iki seksen bölü ikiden kırk olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız burada D şıkkı oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, e, bu soruyla birlikte testimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.